Merhaba çocuklar. Bugün uzaklık, yakınlık kavramını inceleyeceğiz. Ali çok uzakta. Kaplumbağa çok yakın. Ali çok uzak. Kaplumbağa çok yakında. Şimdi de boş ve dolu kavramlarını öğrenelim. Mısır dolu bardak. Boş bardak. Hadi gelin bir de çift ve teki öğrenelim. Tek bebek, çift bebek. Bakalım neye bütün, neye yarım deniyor? Bu ekmek, tüm ekmek. Bu ekmek de yarım ekmek. Kalabalık ve tenhayı siz de merak ediyor musunuz? Ben çok merak ettim. Haydi birlikte öğrenelim. Ne dersiniz? Kalabalık insan topluluğu. Tenha insan topluluğu.